Evet, mülakat anılarımıza devam ediyoruz. Satış personeliyle başlangıç yapmıştık. Satıştan devam edelim istedim. Ee, yine mağazadayız ve satış personeli için bir adayımız geldi karşımıza. Ancak başvuru formuna mağaza müdür yardımcısı olarak belirtmişti. Ee, tabii böyle olunca biz de satış personeli için mülakat yapıyoruz. Bu bizim için önemlidir, böyle hangi pozisyona başvurdu, önceden hangi pozisyonda çalışıyor. Ee, ben de adaya sordum. Hani şu anda yönetsel bir kadrodasınız. Ee, muhtemelen altınızda da bir ekip vardır. Yönetici pozisyonunda çalışıyorsunuz. Ee, yalnız bizim şu an görüşme yaptığımız pozisyon e, eleman pozisyonu ve siz bir ekibe dahil olacaksınız. Hani bunu yapabilecek misiniz dedim. Yani dedi tabii e, normal şartlarda olsa hani müdür altı pozisyonlara asla başvurmuyorum dedi. Sadece bu firma olduğu için ve bu marka olduğu için ben zaten burada çalışmak istiyorum. Yani yoksa başka türlü olsa zaten diğer başvurduğum yerlerde hep müdür üstü pozisyonlara ben başvurdum diye bir cevap verdi. Tabii böyle olunca ben de e, aslında bunu biz iyi karşıladık. E, dedik ki vay hani ne kadar özgüvenli, iddialı bir cümle kurdu. Öyle olunca sorma gereği duydum. Peki dedim, mağazada şu anda kaç kişi var? İki dedi. Diğeri kim dedim? Mağaza müdürü dedi. <laughs> Yani e, lütfen <laughs> pozisyonunuzu ve bulunduğunuz yeri başvurduğunuz yerdeki pozisyon ve e, oranın yapısıyla bir bütün halinde düşünerek e, yanıt bulun. Gerekçeli bir yanıt sunun karşı tarafa. E, bugünlük bu kadar. Bir sonraki anımızda görüşmek üzere. Lütfen e, videolarımızı beğenin, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, teşekkür ederiz.